Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz ülke olarak çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, bu zor günleri atlatmak için bizim de üstümüze düşen bazı görevler var. Bunlardan bir tanesi çok mecbur kalmadıkça evden çıkmamak. İkincisi temizliğimize önem vermek. Üçüncüsü dengeli beslenmek. Bol bol meyve yemek, sebze yemekleri tüketmek. Ee, ve sonuncusu da evde hareketsiz kalmamak. Yani evde spor yapmak. Şimdi burada evde yapabileceğimiz e, spor hareketlerinden, tekniklerinden bazılarını e, ben burada size göstereceğim. Siz de evinizde uygularsanız hep beraber bu süreci birlikte aşmış oluruz. Şimdiden kolay gelsin. Ee, şimdi antrenmana başlarken önce normal judo salonunda yaptığımız gibi, antrenmanlara başlamadan yaptığımız gibi ısınma hareketlerini yapacağız. Ben burada size çok hızlı ve kısa yapacağım ama siz bunu on dakikaya yayarak en az on dakika bu hareketleri hızlan, e, uzatılmış şekilde yapacaksınız. Başlıyorum. Önce olduğumuz yerde koşular yapıyoruz. Zıplamalar yapıyoruz. Belimizi ısıtıyoruz. Bunları yaptıktan sonra boynumuzu, kafamızı ısıtıyoruz. Omuzları ısıtıyoruz. Kollarımızı ısıtıyoruz. Bunları yaptıktan sonra belimizi açıyoruz, bacaklarımızı. Yanlara esniyoruz. Ortaya. Ayaklarımızı omuz genişliğinde açıp dıştan içe daireler çiziyoruz. Tersine. Birleştiriyoruz. İkisi birlikte. Tersine. Sonra bacaklarımızı az açıp oturup kalkıyoruz. Bunları yaptıktan sonra geri düşüyoruz. Geride bacaklar açık. Esniyoruz sağa sola. Öne esniyoruz. Bacakları birleştirip esniyoruz. Buradan geriye esnemeler. Bunları yaptıktan sonra diz üstüne gelip öne doğru esniyoruz. Geriye esniyoruz. Öne esniyoruz. Bunları yaptıktan sonra omuz başlarını esnetiyoruz. Bunları bitirdikten sonra taklalarımız var. Takla için e, sağa sola çarpmamak için kendinize geniş bir yerler alın. Alanımız dar olduğu için tek sefer takla yapacağız. Yani burada, sonra gibi. Bunları yaptıktan sonra dediğim gibi bunları ben şu an video olduğu için kısa yaptım. Siz bunları uzatarak en az on dakika bütün eklemlerinizi ısıtmanız lazım. Sonrasında judo tekniklerine başlayacağız. Judo tekniklerinde gölge çalışması yapacağız. Önce ippon seoi nage'den başlıyoruz. Tekrar. on defa sağdan yaptıktan sonra on defa soldan. Bu bittikten sonra Taitoshi, sonra soldan. Bu bittikten sonra Uchimata.
Bunu da yaptıktan sonra her set on defa sağdan, on defa soldan yapıyoruz. Her set arasında yirmişer saniye dinleniyoruz. Sonra tekrar hepsini üç set yapıyoruz. Bunlar bittikten sonra elimize kemerimizi alıyoruz. Aslında bunun en doğrusu, en düzgünü lastikle yapmak. Evinizde lastik varsa bunu lastikle yapıyorsunuz. Lastik yoksa size tavsiyem eczanelerden serum lastiği alın. iki metrelik serum lastiği alırsanız o da işinizi görecektir. Ama bu imkanlarınız yoksa kemer bu konuda size yardımcı olacaktır. Kemeri evinizde anneniz, babanız, eşiniz, kardeşinizin beline takarak buradan uçlarından tutarak uchikomi yapabilirsiniz. Ya da evde yardımcı olacak kimse yoksa kemeri bir sandalye gibi, kapı kolu gibi, masanın ayağı gibi bir yere sabitleyerek buradan da yapabilirsiniz. Ama sandalyeye sabitlerseniz yine birinin sandalyeye oturması gerekecek. Sonrasında hafif gerdiriyoruz ve buradan tekrar uchikomimize devam ediyoruz. Sonra bu tarafa on sağ on sol yaptıktan sonra dinleniyoruz. Aktif dinleme yapıyoruz. Dinlenirken oturmuyoruz. Ayakta bir o tarafa bir bu tarafa yavaş yavaş nabzın düşmesini bekliyoruz. Nabız düştükten sonra tekrar alıyoruz. Tekrar on defa sağdan, on defa soldan yapıyoruz. Tekrar dinleniyoruz. Ve bunu on defa yapıyoruz. on sağ on sol. yirmi saniye dinleniyoruz. Tekrar yapıyoruz. üç set yapıyoruz. Bittikten sonra yine alıyoruz kemerimizi. Ve buradan kollarımızı açmak için biraz hız çalışması yapıyoruz. Bunu da yine yirmi saniye yapıyoruz. yirmi saniye yapıp dinleniyoruz. yirmi saniye sonra tekrar. Başlıyorum. yirmi saniye yapıyorum. Bırakıyorum. yirmi saniye dinleniyorum. En az üç set yapıyoruz. Daha fazla da yapabiliriz. Minimum üç set. Sonrasında bu sefer iki elle birlikte yapıyoruz. Bu da bittikten sonra yine aynı şekilde en az üç set yirmi saniye yapıyoruz. Bunlar bittikten sonra kemerimizi bir kenara kaldırıyoruz. Ve judo tekniklerimizi bitiriyoruz. Sandalyemizi kaldırıyoruz. Sonrasında tamamlayıcı tekniklere geçiyoruz. Yani şınav, mekik, tavşan, squat, sıçrama gibi tekniklerimiz var. Bunları yapacağız. Bunları küçükler en az on defa ve üç set yapacaklar. Büyükler yine en az üç set ve en az on beş defa yapacaklar. Şınavdan başlıyoruz. Önce şınav çekerken parmak uçlarında ayaklarımız, ellerimiz sabit. Karşıya bakıyoruz.
on defa yaptıktan sonra yine aktif dinlenme. on beş saniye dinleniyoruz. Tekrar. Bu bittikten sonra üç set. Dediğim gibi küçükler on, büyükler en az on beş defa. Sonra mekik. Mekik çekerken komple yatıp böyle kalkmamıza gerek yok. Dizlerimiz kırık. Eller serbest. Sırtımız hafifçe yerden kalksa yeterli. Bunu da yine en az üç defa, üç set. Küçükler on defa, büyükler on beş defa yapıyor. Bunu bitirdikten sonra tavşan hareketimiz. Tavşan, eller yerde. Dizin biri kırık, diğeri uzun. Sonra her seferinde kafa karşıya bakıyor. En az yine küçükler on, büyükler on beş defa ve en az üç set. Setleri artırabilirsiniz, dört beş set yapabilirsiniz. Minimum üç set olacak. Bu da bittikten sonra ellerimizi yere değip yukarı sıçrıyoruz. Yine aynı, setler aynı. Küçükler on, büyükler on beş ve minimum üç set. Sonrasında bunu da bitirdikten sonra anatomik duruş pozisyonu. Hazır ola geçiyoruz. Şınav pozisyonu alıyorum. Kalkıyorum. Tekrar hazır ol. Şınav pozisyonu. Tekrar hazır ol. Bunu da yaptıktan sonra üç set en az on beş defa. Bunu da bitiriyoruz. Ellerimiz önde. Sağa sola dönüyoruz ya da dönüşlerimiz var. Bunları da yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra bir günlük antrenmanımız bitmiş olacak. Bunları biz iki güne bir farklı farklı tekniklerle yeni videolar çekerek size göndereceğim. Siz de bu teknikleri evinizde uygularsanız bu süreci hep beraber sıkıntısız bir şekilde aşmış oluruz. Ve bu süreç sonunda antrenmanlara geldiğiniz zaman hamlığınız olmaz ve hazır halde antrenmanlara başlamış oluruz. Hepinize kolay gelsin. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En kısa zamanda görüşmek üzere.